Kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl hepinize kutlu olsun. <laughs> Evet kızlar, ne yapıyoruz? Günel harika oldu. Çok yakıştı.
Bakar mısın? Kelebekler açtı.
Yakıştı mı?
Çok yakıştı. Süper güzel oldu. Oya Hanım, bunun sayılarını alacağız herhalde sizden.
Evet.
Oya...
Ya o bir çizgi filmde hani bir fiyonklu bir şey takan kim o ya?
Şunu şöyle de yapabiliyoruz.
Ona benzedi hani.
Bilmiyorum. Orayı düşünemeyeceğim
Ay çok şeker oldu.
Kırmızı başlıklı kız mı?
şimdi.
Yok böyle fiyonklu biri var. Kocaman fiyonklu böyle.
Bakayım. Kim acaba? Bilmiyorum.
Ay çok şeker.
Mickey, Mini, Mini.
Mini.
Mickey Mickey. Evet Mickey.
Mini. Mini.
Mini minisi.
Mini. Mickey'nin minisi.
Mickey Mickey'nin minisi.
Ee, şimdi yılbaşı şalı yapıyoruz.
Şimdi yılbaşı şalı yapıyoruz.
Hemen yapabilirsiniz. Biliyorsunuz polar son derece ucuz bir şey. Bir şal boyutunda kesiyorsunuz ve kenarını bastırmanıza, dikmenize hiçbir şeye gerek yok.
Gerek yok.
Poları bir şal evinizdeki bir e, paşminaya,
Biz yetmiş santime bir seksen gibi kestik.
evet bir paşminaya uygun olarak kesiyorsunuz.
Evet. Tam orta noktasını
Bakın ne yapıyorsunuz. Hiç dikiş dikmiyoruz. Hiç dikiş dikmiyoruz. Kıvırıyoruz. Nereden kıvırıyoruz Sibel?
tam orta noktasını aldım. Şuradan ilk önce biraz enli kıvırıyoruz.
Aldık. Evet. Şöyle kenara doğru, Bursa'dan bir hanımefendi gelmişti.
Evet.
O gö- e, göstermişti. Sanıyorum Deniz Hanım. Ya, yanılmıyorsam.
Şimdi şuradan şöyle hemen size nizama çekeyim.
Evet.
Silikonu sıkıyorum.
Gel incel, incel.
İnceldim.
İncel Sibel.
Şuradan hemen ineceğim.
Evet.
Şöyle pıt yapıştırıyoruz.
Silikonla yapıştırıyoruz.
Biraz daha ince bak. Şöyle. Bit. Tabii tabii temizliyoruz.
Temizleyebiliyor musun onu sonra üstünde?
Kuruyunca çıkıyor.
Evet.
Tam donsun. Bir yarıyı bitirdik. Şimdi diğer yarıya geldik.
Evet. Diğer yarıya. Yani hafif bir şey veriyoruz, yuvarlaklık veriyoruz, bir tat veriyoruz üstüne e, Günel'cim.
Şal yaka gibi.
Çok güzelmiş.
Evet, şal yapıyoruz.
Ben de evde takı yapıyorum.
Takı yapıyorsun. Sen mi söylüyorsun?
Küpeler, kolyeler falan.
E, bugün sizin özel bir gününüzmüş.
Evet, bugün ay teşekkür ederim hatırlattığınız için.
Söyle onu. Rica ederim, rica ederim. Biraz önce konuşuyorduk.
Bugün bizim dünya, evet Dünya Həmrəylik Günümüz, Azərbaycanın yəni dostluq bayramı. Buradan herkesin, e, hamınızın bayramını təbrik edirəm. Həm də ki, həmçinin e, yeni ilinizi.
E, hepinizin demek nasıl demek?
Ay ne güzel konuş.
Hamınızın demek.
Tamam.
Evet.
Hamınızın demek. Ay çok güzelmiş, çok değişik. Ee, onu bilmiyordum ben. Evet.
Şimdi seçin hocam. Hangisini yapıştıralım böyle şıkırtılı fıkırtılı?
Ee, mesela hepsini nasıl diyorsunuz?
Ay bu da çok.
Hepsini.
Elə hamısını.
Ele hamısını.
Hele hamısını.
Ele ham.
Elə hamısından düzəldək.
Ha, hamısını yapalım bunu.
Vallahi hamısını ben mesela
<laughs>
Çok güzel oldu.
şu, şusunu.
ee, şimdi
<laughs> Böyle şey yapalım, hem gümüşle kullanılabilsin hem mesela altın.
ikisini karıştıralım mı diyorsun?
Bir yarısı gold, bir yarısı gümüş de olabilir.
Evet. Evet.
Öyle de yapabiliriz.
Hani iki şeyle de hanımlar
Öyle olabilir. Ama
Heh.
kullanabilsin.
şeyin dokusunun birbirine tutması açısından şöyle yapalım mı?
Tutması lazım. Onunla yapalım.
Bak o elindekiyle bu ikisini karıştıralım mı?
Bir yarı böyle, bir yarı böyle gitsin. Tamam.
Ne dersin?
Vallahi güzel olur.
Şunu beğendin mi? Şunu görelim yönetmenim. Şunları kaldıralım. Şöyle mi yapalım yoksa daha şıkır şıkır mı yapalım?
Bence şıkır şıkır yapalım.
Yani şıkır şıkır istediniz. Hemen şıkır şıkır bir şey yapayım.
Yeni yıldayız. Şıkır şıkır.
Evet.
Ee, bir dakika. Hem doreyle olsun diyorsun hem şeyle olsun diyorsun.
Evet. O da, bu da çok güzelmiş.
O da çok güzel. Peki onun yanına ne katacağız? Hepsi yetmiyor mesela.
Ee, ne katabiliriz? İki, bir...
İsterseniz onu takip eden şu da ona benziyor. Şu ikisini birleştirebiliriz.
Evet, bu benziyor gibi.
Gün geçirir mi?
Yok, ben o ikisini
Tamam.
Ama güzel getiren, <laughs> evet bence de.
asla bir araya getirmem.
Peki.
Yok. Bir dakika. Yok.
Sade siyah.
Hmm, şunu koyalım Sibel. Bak bu devam etsin. Bu devam etsin buradan.
Tamam Derya Hanım. Tamam.
Onun altına şey
Bunun bittiği yerden.
Evet.
yaparız.
Tamam.
Aa, evet çok güzel oldu.
Bu, bak bu devam etsin
Evet.
Tamam.
buradan. Bunu baştan başlat Sibel'cim.
Baştan başlayayım şuradan.
Başta geliyor mu o başa?
Geliyor geliyor. Şuradan.
Ee, evet, oradan başlat. Ee, gelsin. Sadece yapıştırarak yapıyorsunuz. Evde bulunan herhangi bir aksesuarlarınızla da yapabilirsiniz.
Evet.
Ee, git bakayım Sibel. Şöyle bir dakika, şu kuş kadar yer kalıyor değil mi?
Şuraya en alta geldi.
Ee, şurayı şöyle bir şeyle tamamlayalım ki hani biraz doku tutması önemli.
Tamam.
Ee, şöyle. Evet. Bu da
Evet.
Bunu da tam şu kıvırdığımız, hem bunu kapatmış oluyoruz.
hoş bir şey.
Hem bunun üstünden gideceğim, yapıştıracağım.
Evet. Kıvırdığımız yere yapıştırıyoruz.
Evet.
Ee, böyle hediyeler de yapabilirsiniz. Birine, bir sevdiğinize giderken böyle e, hediyeler de olabilir.
Tabii.
Ee, Kübra'ya gelmek istiyorum sen onu yapıştırırken. Ee, Kübra, şimdi şu atkıyı yapacağız.
Yardım edeyim mi?